E, bağırtı duydum oradan. <laughs> Sonra kimdi o diye ço- sordum çocuklara. Öğretmenimiz de çocuklarımız da birbirlerine e, gerçekten büyük bir özlem taşıyorlar. Ama hep söylediğimiz şey şu: risk varsa biz yokuz. Şu anda açılmamasının daha uygun olduğu konusunda ortak bir kanaat oluştu. Uzaktan başlayalım dedik ve böyle de devam edeceğiz. Bizim için önemli olan şey şu. Peki böyle devam ederken uzaktan eğitimin ilk başlardaki gibi, bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi biz de hazırlıksız yakalandık ve ilk baştaki gibi o hazırlıksızlığımız artık yok. Ders çizelgelerimiz, E B A televizyonundaki, E B A internetteki içerikler, öğretmen eğitimleri, bunların tümünde çok büyük mesafe aldık. Eksiklerimiz var. Bunları tamamlamakla ilgili de büyük bir çabamız var. Her gün sahadayız, her gün e, okullardayız. Bütün il ve ilçeleri tek tek okul okul inceliyoruz. Böyle buruk başlamak kötü ama başlamak güzel.
Sizin görüşme yaptığınız